Three, two, one, let's go. Tikle görevim var. Ajan P kestim. Tikle görevim var. Ajan P kestim. Crow Max'e fake attıdan ama maçı kaybettik. Crow Max'e fake attıdan ama maçı kaybettik. Tik, tik, tikle görevim var. Ajan P kestim. Tikle görevim var. Ajan P kestim. Crow Max'e fake attıdan ama maçı kaybettik. Crow Max'e fake attıdan ama maçı kaybettik. Tik, tik, tikle görevim var.